Hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Abidin Şaroğlu, uzun yıllardan beri homeopatiyle ilgileniyorum. Daha önce Almanya'dan eğitimlerimi aldım.
Konuyla ilgili herhalde iki tane de kitabınız var.
Evet, bu konuda sürekli araştırma yapıyorum. Araştırma sonuçlarını da kitap olarak insanlara sunmaya çalışıyorum.
Bu iki kitabın konusu da herhalde aynı. Homeopati ile ilgili.
Yok, birisi homeopati, birisi mineral tuzları.
Biri mineral tuzları.
Evet.
Bu homeopati dediğiniz şey, bunun üzerine çok yoğunlaşıyorsunuz. Siz yurt dışında da bunun sürekli takipçisiniz.
Evet.
Eğitimlerini de veriyorsunuz yanlış bilmiyorsam. Bu konuda homeopatik nedir? Bize bir böyle kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii. Homeopati aslında kişiye özel bir tedavi yöntemidir.
Hı hı.
Her canlı, bitki olabilir, insanlar, hayvanlar, bunların herkesin kendine has karakteristik yapısı vardır. Ve o kişinin karakteristik yapısı hastalandığı zaman da kendine has şikayetler ortaya çıkarır. Yani kişi tamamen bir bütündür. Psikolojik olarak da, fiziksel olarak da, ruhsal olarak da ve homeopatik tedavi bütün bunlar değerlendirir. Ve hastalandığı zaman hastalık her zaman bir sonuçtur. Sebebi, nedeni, bütün bunları araştırır. Bu sebepler, nedenler atalardan gelen sorunlar olabilir. Doğduktan sonra ortaya çıkan sorunlar olabilir. Ya da günlük hayatta yaşadığı sorunlardan kaynaklanabilir. Yani homeopati hastalığa bakmaz. Homeopatide hasta vardır. Hastalık yoktur. Ve hastanın kendine has bütün o şikayetleri, semptomları değerlendirilerek tedavi edilir.
Modern tıp, alternatif tıp dediğimiz şeylerin neresinde kalıyor bu homeopati, homeopatik terapi de diyebiliriz herhalde.
Evet. Şimdi homeopati kişiyi bir bütün olarak değerlendirir. Kişi derken hani bütün canlılarda kullanılan, işte Türkiye'de bitkisel alanda da yayılmaya başlandı. Bütün bitkilere homeopati uygulanabilir. Bütün hayvanlar uygulanabilir. Homeopatinin en önemli farkı kişiyi bir bütün olarak değerlendirir ve sonuç tedavisi değildir. Klasik tıp dediğim zaman sonuca bakar. Ağrım var, al bu ilacı iç. Ama sebebi nedeni inmez. Homeopati her zaman bir bütün olarak ruhsal durumuna bakar, fiziksel sorunlarına bakar, psikolojik sorunlarına bakar. Çevre etkenleri, epigenetik faktörleri değerlendirir. Yani çevrede sorunlar varsa onların da bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Her zaman bir bütündür. Ve homeopat hiçbir zaman için teşhis koymaz.
Şeklinde var.
Teşhis koymak hekimlerin işidir. Homeopate gidersiniz, hastalığınız vardır. Evet, hangi şikayetleriniz var? Ne zaman başlıyor bu şikayetler? Ne zaman kötüleşiyor? Ne zaman iyileşiyor? Hangi durumlarda daha iyi? Bütün bu bilgiler önemlidir bir homeopat için.
O zaman buna bir hastalık teşhisi değil, hastanın teşhisi demek daha mı doğru olur?
Evet.
Yani hastanın şartlarını, durumlarını görmek.
Hasta vardı karşımızda tabii.
Ne kadar sürüyor bu terapi dediğiniz işlem?
Şimdi o kişiye göre değişkenlik gösterir. Zaten ilk seansta hastanın hikayesi alınır. Yani yaşam hikayesi alınır. Ona göre değerlendirilir. Çünkü o şikayetler sadece o insanda vardır. Başka bir insanda farklı şikayetler olabilir. Örnek verelim, migren hastası. Migrenim var derse bir kişi homeopatında bir anlam ifade etmez. Ama o migrenin tarifini yaparsa, işte sol tarafta gözümün üzerinde zonklayıcı ağrı var. Bağladığım zaman iyi, geceleri ağrılarım azalıyor, gündüz daha çok artıyor. Periyodik olarak işte 15 günde bir migren atakları yaşıyorum.
Bütün bu bilgiler önemli bir homeopat için. Yani onun hastalığı önemli değil. Orada ortaya çıkan şikayetler önemlidir. Homeopatide, hatta hukukta da öyledir mesela. Hukukta da birbirinin aynısı, birebir aynı iki dava göremezsiniz. Homeopatide aslında birbirinin aynısı iki farklı vaka görülmez. Her insan tabii kendi has özellikleri, karakteristik yapısı vardır çünkü.
Kişiye özel.
Ve şikayetler de bu şekilde değerlendirilmelidir.
Ne tür şikayetlerle ilgileniyor homeopati? Yani insan doğasının getirdiği, hatta hayvanları ve bitkileri de kattınız buna. Tüm şikayetlerle ilgileniyor mu yoksa belli alanlar mı var?
Bütün şikayetler bir bütündür çünkü. Hastalık değildir. Önemli olan bizim hastalık değil. Buradaki yaşam enerjisi. Şimdi bir yerde hastalanma nedir? Bir yerde zayıflık oldu, bir yerde enerji eksikliği oldu. Enerjimiz düştü ve vücut buna tepki vermeye başladı. İşte o yaşam enerjisini tekrar dengeleyip iyileşmeyi sağlıyor burada homeopati. Yani orada hastalık aslında çok önemli değil bizim için. Daha çok o kişinin sorunları, şikayetleri, yaşam tarzı, beslenmesi, bunlar bizim için önemlidir.
Homeopatik terapiye o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani sonuç odaklı değil, aslında köken odaklı, kökeni terapi etmeye yönelik herhalde bir işlem.
Aynı. Tabii ki. Aynı. Evet. Ve bunları yaparken de karıştırmayalım.
Böyle bahsedebiliriz.
Şimdi işte ben gittim, korkularım vardı, sildim şu ya da bu terapiyle. Hayır, hiçbir şey silemeyiz. Dengeleriz sadece. Bir dengeleme yöntemi diyelim.
Peki farklı durumlar da var herhalde. Akut durumlardan bahsedecektiniz.
Evet.
Bununla ilgili de biraz konuşmuştuk.
Akut durumlar için zaten ilk yardım için bir kitap hazırlamaya çalıştım. Homeopatik bakış açısı akut durumlar, ayda yılda başım ağrıyor, zonkluyor vesaire. Bu şekilde burada akut olarak bir remedi verilebilir. Fakat kişide sürekli baş ağrısı varsa ya da sık sık oluyorsa bu akut bir durum değil, bu kronik bir durumdur. Bunu kişi homeopata gidecek, seansını yapacak, orada kişi en uygun remedi seçilecek, tedavi başlanacak veya yolda yürürken ayağımı burktum. Eğer bu ayda yılda bir oluyorsa akut bir durumdur. Ama kişi sık sık ayağını burkuyorsa bu kronik bir durumdur. Bunun tedavisini kişi zaten evde yapamaz. Bu kitapta da zaten ona uygun değildir. Kronik tedavisi gerekiyor. Homeopata gidecek, bütün bilgileri alacak, ona göre tedavi yapacak. Veya kişi diyor ki işte her sene 10. ayda grip oluyorum. 10. ay soğuk, grip olabiliriz. Ama her sene aynı zamanda oluyorsa bu kronik tedavidir. Buna göre kişi bilgileri verecek ve tedavisi olacak.
Akut dediğiniz yani sürekli olmayan, devamlı olmayan durumlara, şikayetlere karşı siz kitabınızda, hangi kitap olduğunu da gösterirseniz hatta bu kitabınızda bir el rehberi gibi bunu her daim insanların kullanabileceği bir şekilde hazırlayıp verdiniz.
Aynı. Evet. Aynı. Evet.
Fakat durum anladığım kadarıyla kronik olduğunda bunun özel olarak bir terapi, kişiyi, hastayı birçok yönden tanımayla ele alınan bir süreç olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii ki. Evet.
Doğru mudur?
Evet. Aynen öyle. Yani kişinin orada homeopata gidip tedavisini yaptırması gerekiyor.
Peki homeopatlar dediğimiz bu insanlar Ne tür eğitimlerle bu aşamalara gelebiliyorlar? Çünkü bu da sorulacak sorulardan biri olacaktır mutlaka. Bu işin doğası nedir? Bundan da biraz bahsedebilir misiniz?
Ya şimdi bu eğitimlerin standardı yok. Türkiye'de son yıllarda üniversitelerde eğitim vermeye başlandı. Avrupa'da neredeyse her üniversitede her alanda var. İşte Hindistan, tabii ki Hindistan'da çok fazla eğitim kurumları var bu alanda.
Batı'da herhalde daha yaygın, doğru mu biliyorum?
Yasal olarak da her ülkede farklıdır. İşte Almanya'da eğitim almışsın da Türkiye'de görev yapamazsın. Niye? Türkiye bu şartları kabul etmediği içindir. Ama Hindistan'a gidersin yaparsın. Yani orada bir kıstas yok.
Henüz kesin çizgilerle çizilmiş bir durum yok.
Aynı.
Bu işin doğasını öğrenen, iyi şekilde başarılı terapiler yapan kişiler homeopat olabilir şeklinde söyleyebiliriz.
Evet ya homeopati eğitimde şöyledir. Özellikle Türkiye'de görüyorum işte akut eğitim aldım. Biz eğitim aldığımız zaman Almanya'da 3 seneydi o zaman. İşte bize 120 homeopatik ilaç öğretildi. Sonra biz dedik ya çok iyiyim, çok öğrendim artık bu işi ama biraz ilerledikçe baktık ki biz aslında bir şey bilmiyoruz. Her homeopatik ilacın, şöyle söyleyeyim, bu homeopatik ilaçlar sağlıklı insan üzerinde test edilir. O sağlıklı insan üzerinde görülen şikayetler, diyoruz ki aynı şikayetler gösteren hasta iyileştirir. Şimdi böyle olunca bir homeopatik ilaç muhtemelen bir ansiklopedi bilgi içerir. O kadar fazla semptom vardır. Şimdi böyle olduğu zaman da 120 remedi öğrenerek homeopat olunmaz. Çünkü daha günümüzde 8212 tane homeopatik ilaç vardır. Şimdi sürekli gruplarda karşılaştığım şey, işte bende öksürük vardı ama işte şu remediyi kullandım, bu remediyi kullandım, bunu kullandım ama homeopatinin faydası olmadı. Doğru olmaz. Çünkü kişinin bildiği remedi sayısı 20-30 tane. Yani orada o doğru şikayetleri, doğru remedi bulmak zor. 8200 remedi anlamak kavramı zaten imkanı yok. Yani bir homeopat homeopatiye başladığı andan itibaren ölene kadar hep öğrenmek zorundadır. Kendini geliştirmek zorundadır. Aksi takdirde bir remedi verdim, iyi geldi ama iyileşme olmadı. Çünkü homeopati iyileşme mevcut şikayetleri iyileştirmez aslında. Kişinin migreni vardır, migreni tedavi edersin ama muhtemelen kalp damar sorunları vardı, söylemedi. Onlar da iyileşebilir. Çünkü bir bütün olarak çalışır orada homeopati.
Peki bu herhalde ilaç olarak sınıflandırılıyor bunlar.
Evet.
İçerikleri <coughs> nedir bunlar? Neler? Yani bitkisel bazı şeyler midir? Farklı ürünler. Bunu nasıl sınıflandırılıyor?
Şimdi homeopatik ilaçlar bildiğimiz klasik ilaçlar gibi değil. Bunlar fiziksel bir süreçtir. En çok tanınan homeopatik ilaç aslında bu Küba'da kullanılan Vidatox. Vidatox C30. Mavi akrep zehridir. Şimdi bizim homeopatik ilaçlarda doğada var olan bütün mineraller, bütün bitkilerden, insandan alınabilecek farklı materyaller vardır. Şimdi Vidatox C30 dediğimiz zaman mavi akrep zehirini aldık bir damla, 100 damla suyla incelttik. Bu etti bize bir birim, yani C1 bir birim oldu. Sonra bu C1'den bir damla aldık, tekrar 100 damla suyla incelttik. Etti bize 2 birim. Bu işlem ne oldu? 30 defa yapıldı. Yani Vidatox C30 dediğimiz zaman artık orada o mavi akrep zehirinin molekülleri vardır belki. Yani o anlamda ham madde bulunmaz homeopatik ilaçlarda. Tamamen enerjik düzeye çalışır artık.
Yani Kimyevi hiçbir şey yok.
Hayır.
Sadece doğada bulunabilen, doğada elde edilebilen şeyleri içeriyor bu ilaçlar dediğiniz şeyler.
Evet. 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 Aynı şekilde köpek sütü mesela. Köpek sütü çok önemli bir remedir homeopatide. Yani bir damla köpek sütü alırız, incelterek remedi oluştururuz. Yani orada artık moleküler düzeyde, enerjik düzeyde bilgi vardır artık. Bu remediyi vermek için de işte ne var köpek sütünde? Yılan korkusu vardır mesela. Yılan korkusu olan birine verdik. Tabii daha fazla semptom lazım ama ne yaptı? Bilgi olarak verdik. Kişinin yılan korkusu geçti.
O zaman işin bu fobi kısmının tedavisiyle ilgili de çalışmalar oluyor burada.
Tabii ki, tabii ki her zaman bir bütündür.
Sadece biyolojik şikayetler değil yani.
Özgüven, hayır, her zaman psikolojik olarak da özgüven sorunlar günümüzde çok fazla karşılaşıyor. Günümüzde çok karşılaştığım hastalık korkusu. Tabii bunlar kendi içinde ayrılır. Şimdi hastalık korkusu, yani kansere yakalanma korkusu farklıdır, kalp krizi farklıdır. Ama homeopat bunları hepsini bir bütün olarak değerlendirmek zorundadır. Ve tedavi de bu şekilde olur. Yani sadece fiziksel iyileşme olmaz, ruhsal olarak da iyileşme olur. Zaten iyileşme de ruhsal alanda başlar, fiziksel alanda devam eder. Burada Kübalıların Vidatox'un o kadar başarılı olmamasının nedeni ise işte bu Vidatox remedisi her akciğer kanseri hastasına uygun değil. O nedenle başarılı olmuyor. Halbuki orada homeopata gitse muhtemelen akciğer kanseri için o kişi için farklı remedi gerekecektir.
Yani bu iş çok ciddi bir alan sizin anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla. Hatta bahsettiğiniz üzere zannediyorum kanser tedavilerine, terapilerine kadar bu işin birçok yönü var.
Bir bütün evet.
Türkiye'de bu alanda herhalde terapi yapan, çalışan kişilerden çok fazla yok. En azından bizim takip ettiğimiz kadarıyla.
Evet, şöyle Türkiye yeni gelişmekte olan bir ülke homeopati alanında. Birkaç yıl sonra çok da etkili. Çünkü homeopati çok geniş alan olduğu için sürekli kişi kendini güncellemek zorunda. Sürekli bilgi edinmek zorunda. Şimdi bu bilgiye ulaşmak için de Türkçe kaynak da fazla yok. Eğer yabancı dil bilmiyorsanız, Almanca, Fransızca, İngilizce bilmiyorsanız bilgiye ulaşma sorunu oluyor. Yeni olduğu için de fazla bu işi hani eğitimi verebilecek kapasitede insanlarımız var ama bunlara ulaşmak da zor oluyor. O yüzden biraz zaman lazım. Bugün Hindistan'dan bahsedersek Hindistan'da 1 milyondan fazla homeopat vardır. Ama 150 yıllık geçmişleri var, 200 yıllık geçmişleri vardır. İşte Almanya 250 senelik geçmişi vardır. Bizde daha yeni olduğu için işte burada karşılaştığım en büyük sorunlardan birisi alır kitabı. İşte ben de işte grip oldum. Akonit aldım. Faydasını görmedim. Akonitin şikayetlerine bakmadım. Akonit remedisi için hangi şikayetler gerekiyor? Bu şikayetlere bakıp o remedi alması gerekiyordu. Bunlara da düzgün bakmadığı için ya da bütün semptomları bilmediği için ne yaptı? Şu remediyi verdim, bu remediyi, bunu verdim. Yani homeopatide şu ilacı al diye bir mesele yoktur. Zaman ayıracaksın, en doğru remediyi bulup vereceksin ve bekleyeceksin. Şimdi Türkiye yeni gelişmekte olduğu için bu remediler çok sık veriyorlar. Ya da çok sık farklı remediler veriyorlar. Bu homeopatinin kendisine aykırıdır. Tek doz verirsin, beklersin. Çünkü homeopati temel kural budur. Tek doz en düşük doz. Çünkü o yüksek potensleri vardır, birimler vardır. İşte birem veriyorlar.
Bir em verilmez. Homeopat, iyi bir homeopat dışında kimse bir em veremez. Hele evde kullanım için hiçbir zaman için verilmez. Çünkü o remedinin açılımı belki de bir ansiklopedi bilgisi içerir. Ansiklopedi bilgi var. Bunlar bakacaksınız kişiye ne kadar uyumlu. Eğer uyumlu değilse verilmez. Ne yapar mesela? İşte arsenik C200 verdik. Yüksek, çok yüksek potens. Potensler derken yani şöyle düşünelim. İşte C30 benim attığım yumruk diyelim. Vücudun anladığı. C200 ise Mike Tyson attığı yumruk. Vücut bu şekilde algılar. Şimdi ne yaptı? Arsenik verdiğimiz zaman evde geceler hırsız korkusu. Yok ama bir anda ortaya çıktı kişide. O nedenle homeopati bilmeyenler ya da akut olarak kullananların C30 ve üstü potansiyel çıkması çok doğru değildir. En fazla C30, bunun C12'si var, C15'i var, çok daha sağlıklı olur.
Bunu esasen ilaçlardaki dozlar gibi görebilir miyiz? Yani bu miligram vesaire hesabına yönelik.
Kesinlikle, kesinlikle evet. O birimler o şekilde değerlendirmek gerekiyor.
Evet. Zaten orada da bildiğimiz kadarıyla herhalde ilk başta bir hastaya direkt yüksek dozdan, yüksek miligramdan bir ilaç verilmez.
Aynen öyle, evet.
Aynı mantıkla herhalde burada da yürüyor.
Aynen.
Peki şöyle bir durum var. Örnek veriyorum. Ben de sıklıkla bir baş ağrısı var. Geldim size. Bunun bir çözümünü bir türlü bulamadım. Dedim ki durumum böyle böyle. Siz nasıl bir süreç başlatıyorsunuz? İlk etapta neler soruyorsunuz? Neler konuşuyorsunuz? O süreç nasıl işliyor? Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Evet, işte o süreç dediğim süreç bu kronik bir yaklaşım gerektirdiği için çocukluğunuza kadar ineriz. Nasıl bir çocukluk yaşadın? Anne baba ilişkileriniz nasıldı? İşte okulda durumunuz nasıldı? Bütün bu bilgileri sizden alırız. Sonraki süreçte baş ağrısı. Nasıl bir baş ağrısı? Ne zaman başlıyor? Ne zaman bitiyor? Ne zaman kötüleşiyor? Açık havada mı iyi? Kapalı havada mı? Kapalı ortamda mı? Açık ortamda mı? Yalnızken mi? İnsanlar arasındaki? Yani bütün o detayları verirseniz çok etkili bir şey homeopatik tedavi olur. Ama sadece başım ağrıyor derseniz burada bir homeopatinin yapabileceği bir şey yok.
Peki burada ne kadar bir sürede iyileşme mi diyebiliriz belki? İyileşme ile sonuçlanabilir bu durum.
Şimdi homeopatinin başarısı gelen danışanın verdiği doğru bilgilere direkt orantılıdır. Kişi ne kadar doğru bilgi verirse, ne kadar çok bilgi verirse o kadar çabuk iyileşme sağlar. Ya şimdi homeopatik seanslar şöyle 4-6 hafta arayla yapılır. Hani remedi ben yarın gel bir daha başka remedi değil. Haftada 10 günde bir homeopat der ki danışana, arkadaşım bir hafta 10 gün sonra tekrar bana gel. Bana bilgi ver. Gel demez de hani bana bilgi ver. Bir hafta sonra lütfen bana bilgi ver. Ne değişti? İyileşme oldu mu? Olmadı mı? Bütün bu bilgileri tekrar ister. Ve kişinin orada dönüşü çok önemli. Ve iyileşme kişiye bağlı değişiklik gösterebilir. Yani bazen migren hastası tek seansta iyileşebilir ya da 5 seansta. Ama en önemli durum danışanın homeopatine sürekli bilgi vermesi.
Daha sağlıklı bir süreç işlesin herhalde.
Tabii ki.
Konuyla ilgili sizlerin aktaracağı bir şeyler varsa onlardan biraz bahsedelim.
Hani bu alan Türkiye'nin de Türk insanının da yeni yeni duymaya başladığı bir alan, sizin de bahsettiğiniz üzere. Belki bizlere aktarmak istediğiniz sizin farklı durumlar da vardır, farklı bilgiler de vardır.
Ya yeni diyoruz ama yani günümüz itibariyle yeni. Aslında Osmanlı'nın son dönemlerinde burada İstanbul'da homeopati hastanesi var. O dönem oldukça etkili bir şekilde homeopati hastanesi var. Aktif faal olarak çalışıyor. Hatta bir ara baktım 1970'li yıllarda homeopati üzerine yazan kitaplar var. Sadece diyeyim ki yani homeopati insanlar ulaşması, çünkü bir homeopat böyle reklam falan bilmez. Şimdi homeopatik tedavi dediğim gibi karşıdaki kişinin vereceği bilgilere doğru orantılı olduğu için şimdi kişi eğer bu işte sırtım ağrıyor, nasıl bir ağrı bilmiyorum. Homeopatinin yapabileceği bir şey yok orada. Ama çekiyor işte ezilmiş gibi, burkulmuş gibi, büzülmüş gibi bir ağrı var derse homeopat yardımcı olabilir. Ama aksi takdirde bir şey yapamaz. Yani başım ağrıyor, geçmiş olsun. Ama nasıl bir baş ağrısı? O yüzden homeopata giden insanlar önceki bir araştırmalı, o şikayetlerini gerekiyorsa not alıp, işte randevusu varsa 2 gün önce, 3 gün öncesinden bütün o bilgileri not alıp o bilgileri homeopata belirtmesi gerekiyor. Çünkü her baş ağrısının sebebi, nedeni aynı olamaz. Bazen fiziksel olabilir, bazen ruhsal olabilir. Ve günümüzde bunu çok daha sık görüyoruz. Psikosomatik sorunlar. O psikolojik sorunlar birikiyor, birikiyor. Bu sefer kendini fiziksel olarak göstermeye başlıyor. Yaşlarda çok sık görürüz mesela. Sürekli ağrılar vardır ve geçmez. İstediği kadar ilaç kullansın, şuraya gider, buraya gider, bir türlü iyileşme olmaz. Çünkü biz o yaşlıların, o yaşam tarzlarını biz bitirdik ve bizim yaşlarımız uğraştığı bir şey yok. Sabahtan akşama kadar evde oturur ya da kahveye gider. Yani kendisi için hiçbir şey yapmaz. Avrupa'da ne vardır? Hobisi vardır. Uğraştığı bir şeyler vardır. Onunla zaman geçir, onunla uğraşır. Ama bizde bunlar hepsi kayboldu. Ha köyde yaşıyorsa, küçük şehirde yaşıyorsa uğraşacak bir şeyler var. Ama İstanbul'da yaşıyorsa o monoton hayat çok sıkıntıdır. O yüzden diyoruz ki hani her gün aynı şekilde evine gitme ya da işe aynı yoldan gitme. Bazen değiştir lütfen çünkü. İnsan hayatı değişim ister. Her gün farklı şey. Evlilikte de böyledir mesela. Yani lütfen farklı şeyler yapın. O monoton hayata girmeyin lütfen. Rutin olduğu zaman sıkıntıdır her zaman.
Abidin Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Aktarmak istediğiniz son bir şey varsa onu da alalım.
Tabii sayenizde bu tür videoları çoğaltıp insanlara daha çok bilgi vermeyi amaçlıyorum. Bu yüzden size ne kadar teşekkür etsem azdır. Türkiye'ye gidiyorum. Geçen Elazığ'a gittim. Orada işte mineral suları satan eczane gördüm. Çok memnunum, çok mutlu oldum. Umarım
Ha, bunlara bu arada insanlar nerelerden ulaşabiliyor? Onu da bilgi eczanelerde bunlara ulaşılabiliyor.
eczanelerde ulaşabiliyorlar. Ve evet, eczaneler çoğalıyor ve bu da beni mutlu ediyor. Umarım bütün Türkiye, bütün eczanelere gider, bütün insanlarımız faydalanır. Özellikle Önder hocamız var bizim bitkiler alanında kitabı da çıktı. Çok sevindim. Umarım tarımda da homeopati girer. Çünkü gerçekten hiçbir yan etkisi yok ama müthiş faydası vardır.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Sağ olun.